Bir yakışıklı var. Evet. Şu ara herkes mi hayran acaba herkes, kendisine? Herkes, ben dahil. Tabii ben bu kıyafetle görünce hayran olmuyorum. <laughs> evet. Ben onu ekranda görünce hayran oluyorum. O yeleğiyle oluyorum. falan seviyorsunuz. Ben onu öyle seviyorum. Din, bu hani. biraz onun kıyafeti değil gibi. Evet. Sanki kendi de bu kıyafetin içinde çok mutlu, mutlu değil, değil gibi. gibi. Aynen öyle. O yüzden ben o hissi aldım ama ayakkabısıyla, mendiliyle, kravatıyla vesaire ise okey. Tamam, Ve yine bir okay. paça boyu konusu değil midir anneciğim? Evet. Yani onu bir tık daha kesseniz Ayol, o toplam masa yukarıda yavrum. Adamcağız ya. gelmiş Mardin'den. Zaten üstünden geçmiş herkes kolay değil. Gelmiş şimdi hemen bir geceye götürmeye çalışmışlar. Vermişler giyinmiş ne yapsın? Yine de yakışmış Vallahi Buna Tabii rağmen yakışmış. yakışmış. Canım, ona Buna olabilir. rağmen taşımış. Paçaya da bakmıyorum bir şeye de bakmıyorum. Yok o ne giyse olur. Ee, oldu bile. Oldu. Benden alır. Sekiz benden alır. Sekiz. Evet. Dedik ve. bak, bak Dedik ve. Bak mutluluktan dedik saçların ve yerine duramıyor. Ne? Geçtik dedik mi? ve. geçtik. geçtik.